Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Fransa Lig birin yirmi ikinci haftasında Lille, deplasmanda Brest'e iki sıfır kaybederken Burak Yılmaz'ın hareketi mücadelenin önüne geçti. Burak'ın o hareketleri canlı yayına yansırken taraftarlar sosyal medyadan eleştirdi. Fransa Lig bir'de oynanan maçta Brest, sahasında Lille'i iki sıfır mağlup etti. Karşılaşmanın üçüncü dakikasında Thiago Dalot'un kendi kalesine attığı golle öne geçen Brest, doksanıncı dakikada Steve Mounie'nin penaltı golüyle sahadan galibiyetle ayrıldı. Ligde dokuz hafta sonra ilk mağlubiyetini alan Lille, otuz iki puanda kaldı, Brest ise puanını yirmi sekize çıkardı. Lille'de forma giyen milli futbolculardan Burak Yılmaz, yetmiş altı dakika sahada kalırken, Zeki Çelik kırk altıncı dakikada oyuna girdi. Geçtiğimiz sezon Lille'in unutulmaz şampiyonluğuna damga vuran Burak Yılmaz, bu sezon beklenen performansı veremedi. Takımdan ayrılacağı konuşulan Burak Yılmaz'ın maçta yaptığı hareket damga vurdu. Lille'in Brest'e iki sıfır mağlup olduğu maça ilk on birde başlayan Burak Yılmaz, yetmiş altıncı dakikada oyundan alınmıştı. Golcü oyuncu, oyundan alınırken verdiği tepkiyle Fransa'da olay oldu. Burak Yılmaz, Brest maçında oyundan çıktığı sırada tribünlere dönerek el kol hareketleri yaptı. Oldukça sinirli olduğu gözlenen milli futbolcuyu Fransız rejisi anbean ekranlara yansıttı. Öte yandan Burak Yılmaz değişiklik sonrası kulübeye yönelmek yerine direkt soyunma odasına gitti. Maç sırasında gergin gözüken Burak'ın bu tepkisinin Lille Teknik Direktörü Jocelyn Gourvennec'e olduğu iddia edildi. otuz altı yaşındaki golcünün bu hareketi sonrası Lille taraftarları sosyal medyadan eleştirdi. Fransız taraftarlar, milli futbolcunun bunu yapmaya hakkı olmadığını savunurken yönetime ayrılık yönünde çağrıda bulundu. Milli Yıldız, Lille formasıyla son golünü Bordeaux deplasmanında atmıştı. İtalya basınında Lille'den ayrılacağı da konuşulan Burak Yılmaz için Salernitana'nın ilgisi olduğu söylendi. Salernitana Sportif Direktörü Walter Sabatini'nin Roma'da çalıştığı sırada da Burak Yılmaz'ı istediği belirtildi. İtalyan ekibinin milli golcü için kısa süre içerisinde görüşmelere başlayabileceği de söylendi. Fransız ekibinde milli futbolcu Yusuf Yazıcı, on iki milyon euro satın alma opsiyonu karşılığında sezon sonuna kadar Rus ekibi C S K A Moskova'ya kiralık olarak transfer oldu. Lille'in bir diğer Türk oyuncularından Mustafa Kapı ise bedelsiz olarak Adana Demirspor'a imza attı. Öte yandan takımın on numarası olan Yanıt'ın Ikone, on dört milyon euro bedelle Fiorentina'nın yolunu tuttu. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.